Sevgili yetişkinler, bir hatırlatma yapmak istiyorum. Çocuklar boyama kitabı değildir. Onları istediğiniz renklere boyayamazsınız. Kısacası çocuğunuzu tanımaya çalışın, anlamaya çalışın. Nasıl biri, neleri sever, neleri sevmez. Daha küçükken nasıldı, şimdi neler değişti? Hangi müzikleri dinliyor, hangi grupları seviyor, giyim tarzı nedir, nelerden hoşlanır? Öpülmeyi, sarılmayı seven var, sevmeyen var. Çeşit çeşit çocuk var, her çocuk, her genç ayrı bir dünya. Lütfen onları yakından tanımaya vakit ayırın, alan açın. Onların öyle güzel, öyle parlak yönleri var ki bütün zorlukları yanı sıra ya da eleştirdiğiniz, hoşlanmadığınız yönleri yanı sıra, hoşlanmadığınız pürüzlü, dikenli taraflara temas ediyorsanız lütfen diğer yönleri de araştırın, içtenlikle arayın, görmeye çalışın ve onlara kulak verin. Daha iyi bir hayat mümkün.